Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte az önce yeni bir video yayınladım arkadaşlar. Bu... Bir saniye arkadaşlar, sorry sorry şey oldu. Kulaklık çıktı arkadaşlar. Özür dilerim. Arkadaşlar az önce yeni bir video yayınladım. Az önce dedim de belki bir saat sonra yüklüyorum bu videoyu. İki saat sonra bilmiyorum. Yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Android e, oyunlarından böyle güzel oyunları bulup ben de böyle bir oyun buldum arkadaşlar. Bunu oynayacağız. E, Truck Simulator Realist diye bir tane mini oyun arkadaşlar. Güzel bir oyuna benziyordu. Yükledim ben de. Yükledim ben de işte arkadaşlar. Güzel bir oyuna benziyordu böyle. Güzele de gerçekten benziyor. Gerçekten güzelmiş bence. Bence güzel arkadaşlar ya. Bence güzel, gayet iyi diyor. Ama biraz zor arkadaşlar yani. Biraz zor, biraz kolay, bilmiyorum yani. Orta derecede güzel bir oyuna benziyor. Bu videoları arkadaşlar böyle seriyi beş yedi sekiz dakika arası yap, yedi on dakika arası yapmayı düşünüyorum süreyi. Bence güzel bir oyun ya. Üç tane de farklı kornası falan da var. Bence iyi bir oyun arkadaşlar. Dur, direksiyonu bırakmıştım. Bence orta derecede iyi bir oyun ya. Böyle oyunları sevenler yükleyebilir arkadaşlar. Güzel bir oyuna benziyor. Bayağı da iyi yani. Ay bir saniye. Oyunda biraz lag var arkadaşlar. Ya da telefonla alakalıdır arkadaşlar. Güzel bir oyuna, bayağı bir güzel oyuna benziyor arkadaşlar yani. Şuna baksanıza. Gayet iyi ayarlanmış bir oyun. Sadece tır biraz yavaş ilerliyor. Bir saniye abi, ayarlar yapılmıyor. Evet, tamam.
Bence güzel abi. Şöyle takıyorsun. İyi ya, iyi. Yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Açıklamaya filan indirme linkini bir saniye. İndirme linkini koymam da Google Play'den hangisi olduğunu gösterebilirim arkadaşlar. O uygulamanın ismini. Ve başlarda zaten o uygulamanın bu oyunun ismini koyarım. Bence güzel bir oyuna gayet iyi benziyor arkadaşlar. Yüklemenizi tavsiye ederim. Yani böyle oyunları sevenler yüklesin oynasın yani. Benim gibi sevenler yüklesin oynasın. Ama tabii ben yer kaplamasın diye arkadaşlar sileceğim. Çünkü bayağı bir oyun indirip silmem gerek videosunu çekip. Hatta şimdiden beş altı tane video çekeceğim arkadaşlar. Sonra bir gün beş saat on saat arayla da yükleyeceğim. Bence iyi bir oyun arkadaşlar. Vay be, güzelmiş oyun gerçekten. Bayağı iyi, beğendim yani. Her şey beleş. Güzel abi. Çok beğendim yani. Bak şöyle de freni var. Çok hızlı durabilen. Şu el freni gibi bir şey var ya ama hmm, el freni demiş. Vites. Şurası. Kornanın yanındaki. Ben zaten edit yaparken gösteririm veya göstermem bilmiyorum. Ne yaparım da arkadaşlar, güzel bir oyun gerçekten ya. Yüklemenizi tavsiye ederim. Kaçıncı değişim bilmem de. Gerçekten güzel bir oyunmuş arkadaşlar. İlk başta önüme bu çıktı. Bunu yükleyeyim dedim. Güzel yani abi. Bak normal frene basınca da hıp hızlı duruyor da ikisi de hıp hızlı yani. Bir de içten sürelim bakalım içten nasıl oluyormuş. Şöyle yanları aynaları da açalım mı? İçten de güzel gerçekten. İlk video kısa olmaz, olmasını istemiyorum. Biraz uzatacağım arkadaşlar videoyu. Yani sürmeyle geçireceğim. Bence güzel, gerçekten iyi. Başarılı bir oyun diyorum.
Böyle de oyundan çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle de şeyler seçebiliyorsunuz yani. Bunun gibi tırlar seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi şunu seçeceğim. Bununla oyuna gireceğim. Bak şu kameranın altındaki yere bas, aman üstündeki yere bastınız mı e, ana ekrana yolluyor sizi. Hangi tırı seçmenizi falan söylüyor işte. Araba buldum be sonunda. İlk defa bir araba buldum. Yani çok yavaş araba arkadaşlar ya. Bir de Raid Game var. Ona tıklamayacağım. Ya da video bu kadar olsun arkadaşlar. Altı buçuk. Ee, o, oyunda böyle bir şey işte. Güzel arkadaşlar yani. Ben bayağı bir sevdim yani. Benim tarzım da çok değil ama belki sevenler olur arkadaşlar yani. Yükleyip oynamanızı tavsiye ederim diyorum. Ve bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Son kez de şunu bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir mekaniği var. Böyle güzel bir mekaniği var yani arkadaşlar. Güzel yapmışlar. Böyle bir duvara girelim. Video da bu kadardı arkadaşlar. İlk oyun tanıtımımız videomuz da böyleydi. Hoşçakalın. Diğer videolarda görüşürüz.